Merhabalar değerli izleyiciler. Geldik otuz Kasım'a. otuz Kasım, yani Kasım ayının da son günündeyiz artık. Yılbaşına, yani iki bin yirmi dörde kaldı bir ay. iki bin yirmi üç böyle geçiyor fakat her ekonomist ya da siyasal gözlemci iki bin yirmi dördün iki bin yirmi üçten çok daha kötü geçeceğini şimdiden söylüyor. En azından ekonomik olarak. Umarız ve dileriz diğer konularda savaştı, büyük başka krizlerde iki bin yirmi dörtte görmeyelim ama ekonomik olarak sıkıntılı bir iki bin yirmi dört geçireceğimizi biliyoruz. Şimdi bugün şöyle bir şeye bakayım ya, ilk kimden geldi? <laughs> Yani çok güzel. İlk Sabiha Şenoğlu gelmiş. Evet, günaydın demiş. Ece Gülce Hazal Özçınar, Napoli. Necla, günaydın diyor. Sabiha Çelik yine. Evet, Gül Dinçer, Tarık Berber, Döndü Metin. Diyor ki Sabiha Çelik, ta ayakkabı kutularından itibaren sabırların taşması gerekirdi. Hatta sarayın kaçak olarak yapılması sırasında bile nerede demiş. Yıldız Coşkun, Asiye Genç, Uğur, Erdinç Yiğit, Gaziantep, Çiğdem Uçar Torun, ee, günaydın Can Bey, Erdoğan, Marie Antoinette <laughs> gibi halka ekmek bulamıyoruz, pasta yesinler diyecek kıvama geldi diyor. Trabzon Maçka'dan Engin Yazıcı, Gülber İlbey'i Bolu'dan, e, Mansur Antres, Mersin otuz üç Almanya demiş. Berlin'den selamlar, herhalde Mersin'de anladığım kadarıyla. Faiz, Fatih Nafi Aras, Can Ataklı'mıza Burdur'dan sevgiler getirdik diyor. Oklahoma'dan Mehmet Yaldız, efendim e, Mustafa Ün, Adana'dan demiş. Moskova'dan gene Peri Garvanos, Özgür Koç, ee, şöyle biraz ineyim aşağılara da hani Özgür Yılmaz diyor ki burada kaçıncı olmak önemli mi? Asıl burada olmak önemli değil mi? Çok teşekkürler. O tabii böyle küçük bir latife oluyor. Yani ben önce geldim üçüncü beğeni, beşinci beğeni. Ee, o da izleyicilerin kendi aralarındaki bir latifesi diye düşünüyorum. <clears throat> Güney Afrika'dan Zeki Acar, efendim Ayşe Kama, M S, e, efendim Meral Zambak, Antalya'dan Müyesser Güneri, Cemal Vardar. Evet değerli izleyiciler, bugün e, saat şu anda on, yarım saat sonra e, Özgür Özel Meral Akşener buluşması gerçekleşecek. E, dün akşam flash haberleri izlediniz mi bilmiyorum ama izlemediyseniz bile e, bu YouTube sayfamıza şey koydum. E, Meral Akşener Özgür Özel görüşmesiyle ilgili görüşlerimi. Bana göre Meral Akşener biraz geri adım atacak. Hatta e, yine iddialı da bir başlık attım hatta. E, izler, yani izlememiş olanlar belki bir beş dakika izler, çok uzun değil.
E, Meral Akşener'in İstanbul'da aday çıkarmayabileceğini. Tabii saray medyası, yandaşlar filan çok bastırıyorlar. Vay gene mi tükürdüğünü yalayacak falan diye ama aklın yolu bir. Başka iller, yani burada bir e, daha önce seçimlerde yapılmış ittifak gibi, yani böyle masa kurulması, orada haftalarca konuşulması falan artık uzak ihtimal. Olmaz demiyorum ama çok az bir ihtimal. Ama en azından İYİ Parti ile açıktan, belki H D P ile biraz daha üstü kapalı olabilir. Ama e, İstanbul'da e, bu iki partinin aday çıkarmaması için çaba harcayacaktır e, yeni genel başkanı C H P'nin. Tabii A K P müthiş çaba harcıyor. E, ikisi de aday çıkarsın diye. Yani kendi adaylarının seçilmesi İstanbul'da çoklu aday olmasına bağlamaya çalışıyorlar. Bakalım ne olacak ama bugün tahminim böyle bir e, kucaklaştık, e, tamam beraberiz çıkmamakla birlikte ben Meral Akşener'in partisinden de gelen baskı ve taleplerle en azından İstanbul'da aday çıkarmama eğiliminde olabileceğini düşünüyorum. Bu böyle bir tükürdüğünü yalama değildir, geri adım atma değildir. Meral Akşener e, parti olarak gene bütün Türkiye'de aday gösterir. Zaten İzmir'i açıkladı. Ankara'yı bilemiyorum. Ankara'da çünkü e, İYİ Parti'nin son seçimde ciddi bir oyu vardı. E, yani C H P'ye eklediğiniz zaman Mansur Yavaş'ı daha rahat kazandıracak. Ama ben tahmin ediyorum iki ilimizde de gene e, Cumhuriyet Halk Partisi adaylarının kazanma ihtimali çok daha yüksek görünüyor. Bu tabii şu anki görüşüm. Şimdi gelelim, e, bugün böyle bir başlık var. E, herhalde yayına başlarken gördünüz. Erdoğan o koltukta hala nasıl oturuyor diye. Bunu niye attım? Çünkü gerek Türkiye içinde gerek Türkiye dışında Erdoğan'a karşı büyük bir tepki var. Kimse memnun değil. Ama şunu da görüyorum. Yani gerçekten muhalif olup zaten yıllardır A K P iktidarına karşı mücadele edenleri ayırıyorum. Ama onun dışında Erdoğan'ı ve iktidarı eleştiren içerideki ve dışarıdaki gruplar, güçler Erdoğan'ın asla gitmesini istemiyorlar. İşte bugün bunun üzerine biraz durmak istiyorum. Şimdi şöyle bir şey, ısrarla hep söylediğim, e, ileri sürdüğüm bir görüşüm var biliyorsunuz. Diyorum ki ya kardeşim, Erdoğan bir e, sistem icat etmişti kendi kendine. Böyle bir gün bir çıktı, biz Müslümanız kardeşim dedi. Faize haramdıra getirdi. Nas'a uyarız dedi. Ben olduğum sürece bu ülkede artık faizler artmayacak dedi ve emirle faizler düşürüldü. Tabii faizler düşürüldükçe e, döviz fiyatlarında artış oldu. E, fakat e, bu düşen faizler yatırımcıya çok fazla bir olanak sağlamadı aslında. E, ve ekonomi tam bir çıkmaza girdi. Batağa saplandık.
Seçime kadar böyle geldik. Hatta seçimden bir aya kadar önce Erdoğan gene çıktı söyledi. Dedi ki yani ben görevde olduğum sürece ekonomiyi ben yönetiyorum. Bu oldukça artık faizler falan yükselmeyecek dedi. Fakat seçim bitti. Seçim biter bitmez yeni kurulan hükümette Mehmet Şimşek Maliye Bakanı olarak görev aldı. Amerika'dan Gaye Erkan isimli bir bankacı e, hanımefendiyi getirdiler. Ve bir baktık faizler yükselmeye başladı. sekiz buçukta on beş oldu. on beşten yirmi iki buçuk, yirmi iki buçuk, yirmi beş, otuz derken kırka kadar geldi. Şimdi birincisi hep bunu sordum. Ya Erdoğan bu konuda hiç konuşmuyor. <clears throat> Ama konuşmadığı gibi yandaş medyada da hatta dedim ki ya bunlarda mercimek kadar beyin yok galiba. Çünkü çok savundukları bir sistem tümüyle bozuluyor ve onlar Erdoğan'ın adını anmadan ve geçmişi hiç eleştirmeden işte ekonomi rasyonel e, tabana oturuyor, işte ayaklar yere basıyor falan gibi aslında bu bir Erdoğan'a karşı çıkıştı diye anlattım. Bakın dün Gaye Erkan İstanbul Sanayi Odası'na geldi. İstanbul Sanayi Odası'nda İSO Başkanı e, ne Bahçıvan e, adamın adı ha, Erdal Bahçıvan. Şimdi Gaye Erkan'ı ağırlıyorlar. Gaye Erkan diyor ki artık Türk lirasına geçiş olacak, işte dövizden şey olacağız falan. Bakın cümleleri size okuyayım. Mesela diyor ki son yıllarda ülkede rasyonel ekonomi politikalarından uzaklaşılmış olmasının ortaya çıkardığı ciddi sorunlar ve tahribatlar yarattığını, bunun üretim hayatını ve sanayicileri olumsuz etkilediğini belirtti diyor. Geçmiş dönemlerden sarkan olumsuzluklar iş hayatımıza hala bazı açılardan varlığını koyuyor, koruyor iş hayatımızda. Sonra diyor ki sanayiciler döviz kuru konusundaki duruşlarının net, biz T L'nin değerinin düşmesine dönük ve yüksek volatilite, volatilite konusunda hassas. Fakat bazen T L'yi gereğinden fazla değerli kılan Merkez Bankası politikalarının da Türk reel sektörünün rekabet sektörünün gücünü nasıl azalttığını yakından biliyoruz. Kısacası biz T L'nin gereğinden fazla değerli kılınmasına da değerinin fazla düşürülmesine de karşıyız falan diyor. Şimdi burada çok aslında ciddi bir eleştiri var. Yani diyorlar ki kardeşim yanlış ekonomi politikaları uygulandı. Her şey yanlıştı. Şimdi adımlar atılıyor. İşte ama dikkatli filan. Fakat şunu görüyoruz. Zenginler diye tabir edeceğim artık. Yani sermaye sahipleri, yatırımcılar, işte fabrikaları, iş yerleri olan, ticaret yapanlar aslında bu ekonomiden çok şikayetçiler. Fakat bir tek şey var. Tayyip Erdoğan'dan da asla vazgeçmiyorlar. Şimdi bunu irdelemek istiyorum. İki kesim var. Bir halk desteği. Şimdi Erdoğan kalktı ne dedi? Dün grup toplantısında bu millet dedi muhalefete şamarı attı. Milli irade kendini gösterdi. Şimdi ben bu milli irade lafına hep takılırım. Ya milli irade dediğiniz nedir? Yani bir oy fazla alan milli irade mi oluyor? Hayır, milli irade seçmenin tamamı. Milli irade ortaya bir şey koyuyor. Milli irade kimseye şamar falan atmıyor. Ayrıca ya insanda bir parça sıkılma olur. Şimdi kırk dokuz buçuklara gelmiş bir parti bugün düşmüş otuz beşe. Bugün bir araştırma yapılsa ben otuz beşin de altında olduğunu görüyorum.
Şimdi yan desteklerle, M H P'nin desteğiyle, dış desteklerle, hilelerle, hurdalarla, Suriyeli seçmenlerle filan azıcık bir farkla Cumhurbaşkanı seçilince bu milli irade olmuyor. Ya da, ya da milli irade işte budur olmuyor. İki, bu kadar az farkla kimseye şamar falan atamaz. Ama bakın Türkiye'deki kesimleri şimdi göz önüne alın. Bir, bu söylediğim büyük sanayiciler, iş adamları, onlar bunlar. Bunlar ekonominin gidişatından son derece rahatsızlar. Ama bir şey var. Erdoğan gitmesin. Neden biliyor musunuz? Erdoğan rejimi yirmi yılda öyle bir düzen kurdu ki bu düzenin içinde her türlü yolsuzluk, vurgun, soygun, bunların hepsi adeta legal hale geldi. Vergi oyunları, kur oyunları, faiz oyunları, efendim büyük peşkeş çekmeler, bu peşkeş çekmeden dağıtılan rüşvetler, alınan paylar, komisyonlar, şunlar bunlar eklediğiniz zaman olağanüstü bir artı bir para oluyor. Bakın Türkiye'de büyük iş adamları da dahil artık kimse üreterek, çok çaba harcayarak, büyük e, ter dökerek falan para kazanmıyor artık. Kayıt dışı bir sistem kuruldu Türkiye'de. Bundan herkes çok memnun. Şimdi bunun halk tarafına bakalım. A K P'ye kim oy veriyor? Kendileri de itiraf ediyorlar. Bu toplumun eğitim düzeyi en düşük. Bakın eğitim düzeyi en düşük. Gelir düzeyi en düşük. Yaşanan olaylarla ilgili e, derinlemesine ya da yüzeysel bile olsa fazla fikri görüşü e, olmayan ve büyük çoğunluğu da dini hassasiyetleri üzerinde taşıyan ya da taşıdığını beyan eden, dışa karşı son derece inançlı olduğunu gösteren bir kesim var. Bu kesim Erdoğan'ı şiddetle destekliyor. Bunun, bu desteğin temelinde yatan neden avanta. Bakın avanta diyorum. Neden avanta? Herkes şikayetçi değil mi? Asgari ücret, geçim sıkıntısı, ekmek pahalı, o paşı bu. Fakat bir gerçek var. Bu iktidar yirmi yılda sağladığı, e, yarattığı e, ortamla bir, insanları fakirleştirdi, iki, onları yardıma bağladı. Öyle bir hale geldi ki insanlar üç kuruşluk, beş kuruşluk menfaatleri kesilecek korkusuyla A K P'ye oy veriyorlar. Bunu bu son seçimlerde gördük. Aslına bakarsanız hani çok konuşuluyor ya efendim muhalefet ne yaptı? Bir şey de vaat edemediler. Yoksa çok şey vaat etti. Neler söylediler ama vatandaş güvenemedi, inanamadı. Ya da elindekinden olmak istemedi. Yani iki bin liralık bayram ikramiyesi, harçlık gibi olan bayram ikramiyesini ilk etapta yedi bin beş yüze, ondan sonra asgari ücretin arttığı oranda, yani asgari ücret neyse onu vermeyi vaat eden muhalefete hayır dedi, iki garanti hiç olmazsa. Sen geldiğinde ya vermezsen bu verecek diyor. İki, muazzam bir soygun düzeni var.
Milyarlar havalarda uçuşuyor. Biliyoruz yani bunlar yansıyor. Peki bu paralar hep birinin cebine mi gidiyor? Hayır. İşte püf noktası burada. Bu çalınan büyük paralar, bu vurgunlarda elde edilen paralar bir şekilde toplum kesimlerine dağıtılıyor. Burada anlatamam. Yani e, yöntemleri anlatamam. E, çünkü hani e, bir takım kaynakları açıklamış oluruz o zaman ama inanılmaz bir şekilde ve devletin gözetiminde hatta bu paralar dağıtılıyor. Kamuya dağıtılıyor, yoksula dağıtılıyor, çiftçiye dağıtılıyor. Alan da pek farkında değil. Bu ölçü neye göre? Herkesin kendi yaşam biçimine göre. Yani bir ev kadınına beş yüz lira avanta verdiğiniz zaman bir gecekondu gibi bir yerde oturan, kentin varoşlarında oturan bir ailenin bir kadınına, bir genç kızına üç yüz lira, beş yüz lira para verdiğiniz zaman o onun için çok önemli. Ha, aynı şeyi getirip de hani hali vakti yerinde birine, işi olan, daha iyi kazanan birine beş yüz lira avanta dersen bir şey olmaz. Ama öyle bir yaygınlaştırmışlar ki bunu. <coughs> Herkesin kendi e, durumuna göre bir şekilde bu avantalardan yararlanıyor. Bakın devletin, söyleyeyim bazı şeyleri, devletin polisleri, bir takım kamu görevlileri, alt düzey, inanılmaz bir şekilde ikinci maaş, hatta üçüncü maaş gibi avantalar alıyorlar. Böyle elden dağıtılıyor bunlar. O zaman adam diyor ki ben bir değişiklik yaparsam bunlar kesilecek. Çünkü gelmeyecek, biliyor neden geldiğini biliyor, nasıl geldiğini biliyor. Onun için içselleştirildi. Yani vurgun, yolsuzluk, soygun içselleştirildi. Kimse şikayet etmiyor. Dikkat edin. Bakın Türkiye'de en az prim yapan haber yolsuzluk, hırsızlık haberleri. Hemen arkasını dönüyor. Çünkü biliyor ki kendine de yararı var. Çoğu zaman belki farkında değil. O paranın neden geldiğini bilmiyor. Nasıl geldiğini bilmiyor. Sanki kendi bir şey yapmış, vay uyanık diyorlar. Hani Erdoğan e, zamanında Özal demişti ya, benim memurum işini bilir diye. Şimdi öyle değil. Şimdi artık işini bilmekten kaynaklanmıyor. Parsa dağıtılıyor bir şekilde. Bu vakıflar, dernekler niye İstanbul'u çok istiyorlar? İstanbul'dan para aktarma olanağı çok yüksekti. Bakın eğer Türkiye dünya çapında kara para cenneti olarak tanımlanıyorsa bu ülkede mevcut iktidarı değiştirmek çok güçtür. Çünkü bir ülkede kara para bu kadar konuşuluyorsa ve varsa o paranın tamamı birilerinin cebine gitmez. O paranın bir bölümü dağılır. Ama o dağılan bölüm var ya, milyonlarca insanı mutlu ediyor. İş dünyası tarafına gelince e onlar da bu yöntemle para kazanıyorlar.
Devletten aldıkları bir takım imkanları kullanarak işte inşaat sektörü niye çok gözde? Tayyip Erdoğan onlar için çok gözde. E çünkü hem yarısını veriyor, yarısından fazlasını veriyor. Ama kalan zaten onları ihya ediyor. Bir şey yapmıyorlar. Onun için iş dünyası da bu iktidarın kalması için elinden geleni yapıyor. Ama tek tek sorarsanız, ki ben tanığım, nefret ediyorlar. Nefret ediyorlar bakın. Öyle iş insanlarıyla karşılaşıyorum ki hani bana diyebilirsiniz ya en şey sen konuşuyorsun iktidara karşı ya da işte sen de çok sertsin falan. Hayır, bir şey söyleyeyim. Devede kulak kalır. O kadar. Ama gitsin mi? Hayır. Bakın bir şey söyleniyor hep. Ya iyi ki muhalefet kazanmamış. Bütün bunlar böyle olacaktı. O zaman işte onların üzerine yıkılacaktı. Hayır, öyle olmayacaktı biliyor musunuz? Türkiye bambaşka bir ülke olacaktı. Başka sıkıntılar belki yaşayacaktık. Hatta sosyal patlamaya bile neden olabilirdi ama eğer muhalefet kazanmış olsaydı bugün Mehmet Şimşek'in yaptığından çok farklı bir şey yapmayacaktı. Ama fark nerede olacaktı biliyor musunuz? Bu iktidar dünyada çok sevilmiyor. Onun için de bir kuruş para gelmiyor Türkiye'ye. Eğer muhalefet kazanmış olsaydı gene bu önlemleri alacaktı. Belki hayat pahalılığında gene artış olacaktı. Fakat Türkiye'ye para girecekti ve bu iktidarın şimdi işte bu Gaye Erkan'ın falan çırpınırcasına merak etmeyin çözüyoruz, işte aşağıya dönüş başladı filanlar çoktan olmuş olacaktı. Çünkü Türkiye'ye kaynak gelecekti. Türkiye dış politikasını daha serin kanlı bir hale getirecekti. Avrupa ile ilişkileri daha mantıklı hale gelecekti. Amerika ile ilişkileri daha doğru bir temele oturtulacaktı ve Türkiye'nin önü açılacaktı. Ama şu şartlarda kazanan bu avanta dünyasından kazananlar ve onlardan yararlananlar. Onun için sessiz kalınıyor. Dikkat edin, yolsuzluk, hırsızlık falan değil. Onun için Dilan Polat konuşuyoruz. Çok, çok kolay. Onun için Fatih Terim fonunu konuşuyoruz. Çok kolay bunlar. Atış serbest. Artık kimse şey yapmaz. Gazetelerde manşet, kadınlar güzel, erkekler ünlü. Ah işte tam milletin ağzına sakız. yüz yirmi sekiz milyar dolar nereye gitti sorusu artık sorulmuyor. İsrail'e giden gemileri soran yok. Büyük vurgunlar, büyük arazi peşkeşleri. İşte şimdi e, adeta tapulara el konmak üzere hazırlanmış olan bu e, acil durum neydi diyorlar ya, hani bir acil bölge, hani depreme karşı aldık elinizden, buraları yıkıyoruz, yeniden yapacağız filan. Bakın bunlar hiç konuşulmuyor. Dilan Polat, işte bir fenomenler, <laughs> hayt onu da almışlar içeri. Vay be işte etme bulma diyaz, bak öyle o kadar şakşaklıyordun şimdi ne oldun falan. Hepsi. Ben sabah şeysine falan bakıyorum abi, hepsi Dilan Polatlara falan böyle şey vaziyetteler. Ulan hepsinin arkasında işte bu soygun düzeni var. Bu nedenle çıktı bunlar ortaya.
Yoksa normal bir ülkede Dilan Polat gibi, diğer o fenomenler gibi, Fatih Terim fonları gibi şeyler olabilir mi? Bu iklimi yarattı. Bunların içinde bir tek muhalif isim yok. Dikkat edin. Hepsi A K P'ye yalakalık yapan, hepsi A K P'den beslenen, oradan palazlananlar. Ama şimdi diğer büyükleri de göstermemek ve aman iktidar yıkılmasın diye şimdi sanki bağırsaklar temizleniyormuş gibi bunlar yapılıyor. Öbür taraftan da Ali Yerlikaya'ya operasyon yaptırıyorlar. Yok efendim şu çete bu çete. Bak hala o çetelerin akıbetiyle ilgili bilgimiz yok. Çete yakalandı, çete yakalandı. Lan ne oldu bunlar? Çoğu serbest. Yakalandı da ne oldu? Babalara gidebildin mi? Baronlara gidebildin mi? Hayır. Sadece sokaktaki çapulcu takımını topluyorlar. İşte iki tane de böyle biraz daha hani İtalyan ceket falan giyenini buluyorlar. Altında B M W'ler, Mercedes olan birkaç tane de paralı çete diye. Bu. Oyalıyorlar, uyutuyorlar. Gelelim dış dünyaya. Bakın şu anda Türkiye'nin tek dostu yok. Aliyev dahil söyleyeyim ben size. Dostluk yapacak olsa Kıbrıs'ı tanır değil mi? Tanımıyor. Dostluk yapacak olsa Erdoğan'a bütün alanlarda destek verir. Hayır öyle değil. Oradan doğal gaz gelecek. Türkiye'yi bir Avrupa'ya, Amerika'ya açılış noktası olarak da görüyorlar. E bunu hoş tutacak. E, hani şimdi e, genel başkanlığı bitti ama seçilmiş olsaydı Kılıçdaroğlu aynı şekilde Erdoğan gibi canım kardeşim olacaktı. Yani e, Türk dünyasına bakıyorsunuz yok. İslam ülkelerine bakıyorsunuz. Hiçbiri Türkiye'nin adını ağzına almak istemiyor. Amerika e, takasa gidiyor. Avrupa hiç haz etmiyor. Ama hepsinin ortak bir şeyi var. Aman Erdoğan gitmesin. Bakın Gazze olayında falan da hem hiçbir şekilde dahlimiz olmamasına rağmen bakmayın siz bizim de orada Hakan Fidan palavralar öyle gitmiş de yok elem de İbrahim Kalın devreye girmiş de Hamas'ta falan filan hepsi palavra, yok böyle bir şeyler. Yani olsa dünya medyası da yazar ve bundan alkışlar. Çünkü bu olay çözülsün istiyorlar. Türkiye yok. Ama bir şey var. Bakın Türkiye her isteneni yapıyor. Bütün sorun burada. Ama benim vatandaşıma sorarsan dünyada dik duruyor. Ceket iliklemeyen başkanımız var artık. Başkaları önümüzde diz çekiyor. Hepsi yalan. Ya bakın daha dün Hakan Fidan NATO toplantısına gitti ve ne dedi? Hem Stoltenberg'e hem de İsveç Dışişleri Bakanı'na merak etmeyin yılbaşına kadar bitiyor dedi. Şimdi bakın çözülecek diyor. Ne demek çözülecek? Onay verilecek. İstersen verme. Hadi burada söylüyorum gene. İlk söyleyenlerden biri. Hani ilk çıktı ya böyle bir ya ben İsveç'e vermeyeceğiz. Ben dedim ki sıkıysa verme. Hadi. Mümkün değil. Verecekler. Ama hava atmak benim cahil halkıma. Bunu anlatmak güzel. E ben onların kongresi varsa bizim de ben parlamentomuz var falan. Yemezler abi. Şimdi bir, onu imzalayacak mı? İmzalayacak. İki, İsrail'e bu kadar bağırıp çağırıyorsun. Vay İsrail diyorsun, şöyle evler, kasap, şu bu falan. Peki İsrail'in lojistik desteği Türkiye'den sağlanıyor. E şimdi Amerika için sen kıymetlisin. Bunu başka bir iktidara yaptıramazsın. Eğer muhalefet kazanmış olsaydı bu e, Gazze krizi sırasında üç yüz yirmi beş bin gemi gitmezdi oraya. Efendim anlaşmalar var, biz bir şey yapmıyoruz. Yani anlaşmışlar adamlar, tazminat öderiz. Hiç takmazdı. Bir dakika derdi, en azından ateşkese kadar biz ne olursa olsun ticareti durduruyoruz. Bugün İsrail, hani bizimkiler ahmakça, efendim Müslüman katliamı, bombalar filan diyorlar ya, işte o bombaları atan uçakların yakıtı Türkiye'den gidiyor. Bizim üzerimizden gidiyor. Ve sen bunu durdurmuyorsun. E, Amerika seni alkışlıyor kardeşim. Aynı şekilde P Y D değil mi? P Y D hotspot. Efendim oraya kabul edilemez, yapılamaz, edilemez. Adam çatır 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 Kürt devletini kuruyor orada. Sen sadece içe dönük gürültü patırtı çıkarıyorsun. Ama orada Amerikalıya bir şey yapamıyorsun. İşte iki kere uçak uçurdular. Şimdi sınıra yaklaşamıyoruz biliyorsunuz değil mi? Hadi git Suriye'de operasyon yap bakayım şimdi. Yapamıyorsun. Ama içeride ne oldu abi? Bir gece ansızın gireriz. Giremez. Avrupa Birliği bir numaralı. Niye Tayyip Erdoğan kalsın diyorlar? E göçmenleri tutuyor. Ne kadar sığınmacı varsa hepsini Türkiye'de tutuyor. Bütün ülkelerle özel anlaşmalar var. İşte İngiltere ile olan patladı. Bir şekilde bizden biri giderse bir de tazminat ödüyoruz biliyorsunuz. Yanlışlıkla bizden kaçarsa. Onun için sınırları korumak zorundasın. on milyonun üzerinde yabancıyı Türkiye'de barındırıyoruz, yediriyoruz, içiriyoruz, besliyoruz. Türk vatandaşlarından daha önce tedavi ediyoruz. Eğitim hakkı veriyoruz, üniversitelere sokuyoruz. E Batı daha ne istesin kardeşim? Bak yüz yirmi bin yabancı var diye Hollanda birbirine giriyor. Faş, ırkçı faşist bir adam e, seçiliyor. Toplumun öfkesine bakar mısınız? yüz yirmi bin. Senin ülkende on iki milyon. E, seni tutmazlar mı? Onun dışında ne arzu ediyorsan tabii abi diyorlar. Ben diyor sana vize sıkıntısı yaratırım. Vermem vize diyor. Tamam abi verme diyorlar. Ya zaten bizimkilere verme. Bak ne oldu? Almanlar vize konusunda kaç vizeyi reddettiklerini açıklayamadılar. İki ülkenin arasında sorun yaratır diye. Sadece kaç kişiye verdiklerini açıkladılar. iki yüz altmış yedi bin kişi mi ne geçen yıl Türk vatandaşlarına Alman konsolosluklarından verilen vize. Reddettiklerini açıklayamadılar. Üç katı çünkü. Bunu açıkladıkları an diyor ki yani sorun yaratır. Ama senin iktidarın hani çok e, dahiyane bir Dışişleri Bakanı var ya, M İ T'i dünya çapında yaptı, Mossad'ı tokatlayan, e, K G B'yi yer aldığı şeyi iten, C I A'yı oyuncak gibi oynayan falan diye anlattıkları. Ha işte Ağzını açamıyor gittiği zaman susuyor. Onun için normal koşullarda Erdoğan'ın özellikle bu seçimlerden sonra yerinde kalması çok zordu. Her şey yanlış gidiyor. Yapılan her şey yanlış şimdi. Yanlışı düzeltirken yanlış yapıyorlar. Ama hem dünya hem Türkiye'deki bu içine sinmiş olan, yani topluma sindirilmiş olan bu avanta düzeni, yolsuzluk, hırsızlık, vurgun düzeni herkesin içlerine sindirildi. Onun için herkes sessiz. Sadece şikayet ediyoruz. İşte muhalefet bunu göremiyor. O da şikayet ediyor. Ya bırak kardeşim, sen muhalefetini adam gibi yap. Şikayeti biz ederiz. Ne diyeyim? Bugünlük bu kadar diyorum. Hepinize sevgiler, selamlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.